Türkiye'nin son 30 yılını şekillendiren bir yerel seçim. Tarih 27 Mart 1994. İstanbul sürpriz bir sonucun arifesinde. 1994 yılının siyasi atmosferini anlamak için bakılması gereken pek çok değişken var. Merkez sağda ve solda bütün taşların yerinden oynadığı bu dönemde Tansu Çiller Başbakanlığındaki koalisyon hükümeti iktidardaydı. 50. hükümetin üyeleri Doğru Yol Partisi ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ydi. Bu hükümet 80 darbesinin ardından o zamana kadar en uzun iktidarda kalan ikinci hükümet olmuştu. 83'ten 91'e kadar aralıksız tek başına iktidar olan ANAP'ın bu anlamda miadı dolmuştu. Turgut Özal'ın 93'teki ölümü sonrasında Demirel Cumhurbaşkanı seçilmiş, Çiller ve Mesut Yılmaz merkez sağın aktörlerine dönüşmüştü. CHP'de Deniz Baykal, DSP'de Bülent Ecevit gibi faktörler soldaki dağılmayı tabana yayacak Erdal İnönü'lü SHP'yi de denkleme katınca solda 3 önemli aktör ön plana çıkacaktı. Bu koşulların etkisinde yaklaşan yerel seçimlerde kentin yoksul kesimlerinde yeni bir isim gündemdeydi.
Sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz şu ana kadar gelen?
SHP, ANAP vesaire. İstanbul'a bir oradan bakış var. Moda'dan bakış var, Bebek'ten bakış var, Ataköy'den bakış var. Bir de İstanbul'a Bağcılar'dan, Dudullu'dan bakış var. Gecekondu bölgelerinden bakış var.
Yani yeni İstanbul'dan.
Tabii. Şimdi bu yeni İstanbul'un oyları geliyor.
Özel televizyonların yeni yeni kurulduğu ve medyanın etkin rol aldığı 94 seçimlerinde SHP'nin adayı Zülfü Livaneli, ANAP'ın adayı İlhan Kesici, CHP'nin adayı Ertuğrul Günay'dı. DSP, mevcut Bayrampaşa Belediye Başkanı Necdet Özkan'ı, MHP ise mimar ve kent planlamacısı olan Ahmet Alp'i aday gösterecekti. Türkiye'nin sonraki 30 yılına damga vuracak Recep Tayyip Erdoğan ise Türkiye'de siyasal İslam'ı temsil eden Refah Partisi'nin İstanbul Belediye Başkan adayıydı.
Bürokratik devlet geleneğine uygun, hukuku önemseyen belediyeciliğin kentten hızla yararlanmak isteyen sermaye çevreleri tarafından linç edilmesi <laughs> diyebilirim. Yani Nurettin Bey işte şöyle başarısızdı, böyle başarısızdı ifadelerinin aslında önemli bir boyutu da aslında şeydir, medya propagandasıdır. Yani onu degrade ederek, gözden düşürerek aslında sol seçeneği devre dışı bırakma. Ve gerçekten de öyle oldu. Yani pekala kentimiz, yani İstanbul özelinde konuşursak pekala kentimiz sosyal demokrat belediyeciliği başarılı bir şekilde sürdürebilirdi. Sosyal demokrat belediyeciliğin yolundan kent yürümek yerine varoşlardan yükselen İslamcılığa teslim olmuş oldu. Refah Partisi.
Oylar sayıldığında ortaya çıkan sonuç anketlerin öngördüğünden farklıydı. Refah Partisi İstanbul'da pek çok belediyeyi kazanmış, ayrıca Türkiye genelinde en çok şehri kazanan parti olmuştu. Bugün AKP iktidarının yıllarca süren etkisiyle dönüştüğü ifade edilen Beyoğlu'nda sosyal demokrat oylar bölünecek, bu ilçede Refah Partisi'ne geçecekti. Partinin İstanbul adayı Erdoğan'sa yine soldaki bölünmenin de etkisiyle seçim yarışını zaferle noktaladı. 27 Mart gecesi Erdoğan aradan sıyrılmıştı.
Ben şimdilik gerçek politikalarını uygulayacaklarını sanmıyorum.
Neden?
Daha çok iktidara geldiklerinde uygulayacaklar. İnsanlara daha sempatik ve yani sempatik görünmek için daha demokrat davranacaklarını zannediyorum.
Ankara ise fotoğraflarda Erbakan'ın diğer yanında konuşlanan Melih Gökçek yönetimine girmişti. SHP, DSP ve CHP oyların bölünmesinden şikayetçiydi. Ancak artık geri dönüş yoktu.
Sanıldı ki işte Zülfü Bey, yani Zülfü Livaneli seçimi kazanacak. Yani işte bu 89'dan 94'e kadar devam eden Nurettin Bey'in bütün gayretlerine rağmen şehri bir imar etmek, kanunlara uygun olarak ama hukuka uygun olarak toplu taşımacılığa, işin altyapısını gerçekleştirmek, yani sağa pek bir şey ifade etmeyen o tarihlerde gerçekten uzun dönemli kamu yararı olan işlere yatırım yapma düşüncesindeydi ve daha sonraki belediye başkanları tarafından bir nasıl diyeyim, bir miras olarak devralınan ve kullanılan pek çok yatırım Nurettin Bey döneminde başladı. Yani kendisi o kadar çarmıha gerilmiş olmasına rağmen. Ama neticede yani şehir böyle bir nasıl makas değiştirmiş oldu idari anlayış açısından.
Erdoğan belediye başkanı olduğunu ilan ettiği konuşmasında zafer kadınların ifadesini kullanıyor, Genel Başkan Necmettin Erbakan'ın sözüne atıfta bulunuyordu. Erbakan, Türkiye'de iki tür insan var. Refah Partili olan ve olmayan namzet demiş, Erdoğansa bizim hedefimiz bütün Türkiye'nin Refah Partili olmasıdır ifadesini kullanmıştı. Erbakan partinin şehirlerde elde ettiği başarıyı uyanış olarak nitelendiriyor, bu durumun kısa zamanda merkezden kırsala doğru yayılacağını söylüyordu. Usta çırak olarak anılan ikilinin yolları yıllar sonra kaderin bir cilvesi misali ayrı düşecekti. O günlerde bugünleri tahmin etmek mümkün olmasa da net olan bir şey vardı. 94 yerel seçimleri sonrasında Türk siyasetinde yeni bir dönem başlıyordu.